Numarayla yarışıyor. İlk süresi 10.485. Mustafa Köprübaşı
Merhaba, ben İrem Sahra Şengül. 19 yaşındayım, aslen Konyalıyım.
Arkadaşlar
Ama Konya'dan destek almadığım için Mersin'den yarışıyorum. Bu yarışta 750 cc kategorisinde yarışıyorum.
10.517. Arkasından Alptekin Işık.
Bu yarışı düzenleyen başta Gani Mumu'ya çok teşekkür ederim. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'a da çok teşekkür ederim.
Türkiye Motosiklet Federasyonu Mersin İl Temsilcisi, aynı zamanda Mersin Motosiklet Spor Kulübü Başkanı Yusuf Güder. Motodrag yarışması yapıyoruz. 0-400 metre kalkış yarışmasıdır. Burada yarışçıların reaksiyon sürelerini ölçüyoruz. Akdeniz Belediyesi, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Valilik ve Mersin Motosiklet Spor Kulübü olarak ortaklaşa düzenlediğimiz bir yarışma. Mahalli bir yarışma ancak Türkiye'nin çeşitli illerinden yaklaşık 14-15 ilden toplam 50'ye yakın sporcumuz var. Motorun CC'lerine göre, yani güçlerine göre sınıflarımız var. Tabii bunun amacını dile getirdiğimizde caddelerden piste sloganıyla biz bu yola çıktık. Çünkü bu bir spor ve adrenalin dolu bir spor. Bunu caddelerde yapmaya çalışan çok gençler hayatını kaybettiler. Bizler de Akdeniz Belediyesi ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile birlikte tamamen insan trafiğinden arındırılmış, tamamen güvenlik önlemleri alınmış bir yerde yarışmanın ne kadar keyif verebileceğini gençlerimize göstermek amacıyla böyle bir organizasyon yaptık. Akdeniz Belediyesi'ne tabii il temsilcisi olmamız vesilesiyle yakından takip ediyoruz. Sporla ilgili yapmış olduğu aktivitelerde ve desteklerde ve takdir ediyoruz böyle bir konuda.
Etap olarak çok güzel bir etap. Şöyle söyleyeyim, bizim pistimiz bu spor için mükemmel. Bu spora böyle bir değer verdiğiniz için sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Antep, Antepler seviyor motoru.
Antep'ten 6-7.
Nasılsın? İyi misin?
Evet.
Gerekirse Türkiye Şampiyonası da burada olsun. Ortam güzel, yollar müsait. Her şey. Doğa var, ağaç var, hepsi var. Bakalım onunla ilgili bir çalışma yapacağız.
Sarı çizgiye, start çizgisine doğru yaklaşıyorsunuz. Yeşil ışığın yandığında start alıyorsunuz arkadaşlar.
Yarışmacı arkadaşların hepsine başarılar diliyorum. Güzel bir yarış olsun. Ne yaparsanız yapın. Birinci ben olacağım, ona göre haberiniz olsun. Allah sayılarını arttırsın. İnşallah farklı hanımefendiler de yarışsın isteriz. Çünkü kadınlar her şeyi yapar, ben size söyleyeyim. Onların yapamayacağı hiçbir şey yok. Bunu mu süreceksin? Ne zamandan beri sürüyorsun? 5 yaşından beri sürüyorsun. Vay be, görüyor musun? Yetenek bu işte. İleride bunların hepsine geçersin sen ha. Değil mi? Aferin. Adın ne? Can. Can. Benimki de Mustafa. Memnun oldum. Helal olsun sana abi. Hadi iyi bak bak. İyi seyirler diliyorum. Ben buradan atlayayım istersen. Ha, kuma doğru. Geliyorum, geliyorum.
Akdeniz Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Gültak sizleri selamlamak için yanımıza atladı arkadaşlar.
İyi misiniz? Kolay gelsin. İyi seyirler diliyorum. Nasıl keyifler, her şey mi? İyi, hadi bakalım.
Hafta sonu çoluğumuza çocuğumuzla geldik.
Biraz nefes aldık diyorsunuz. Kolay gelsin. Sağ olun. Görüşürüz.
Sizden ricamız yerlerinize oturun. Birinci oldu. Birincimiz Furkan'a çok büyük alkış.
Evet, 1000 Series Başkanı Sayın Mustafa Gültak tarafından kupasını, madalyasını ve ödülünü alıyor değerli izleyiciler.
Benim mahallem çok, kusura bakmayın.
Birinciye çok büyük bir alkış bekliyoruz. Mersin Motosiklet Spor Kulübü üyesi kendisi de aynı zamanda. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Büyük bir alkış da Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Gültak için olsun.
Özellikle Yusuf Bey'e, il temsilcisine teşekkür ediyorum. Bundan sonra biz büyük bir ihtimalle artık bu tür yarışları Mersin'de belki 2-3 tanesini yapacağız. Özellikle Avrupa şampiyonu olan, Türkiye şampiyonu olan arkadaşların söylediği bu pist Türkiye'de yok diyorlar. Çünkü çok uzun ve güzel bir pist var. Ayrıca sağı solu da orman. Gerçekten koronanın etkilerini atma adına normalleşme yolunda böyle bir festival havasında bir etkinlik yapmak Akdenizlere ve Mersinlere iyi geldi. Tabii bu Türkiye'nin her tarafından insanlar geldi. Az önce Antalya'dan, Konya'dan, Manisa'dan birçok yerden insanlarımızın geldiğini gördük. Bu da bir kere daha Akdeniz'in farkını ortaya çıkarttı. İnşallah Mersin'de bunun daha iyisini yaparak Akdeniz'i tüm Türkiye'ye duyuracağız diyorum. Dolayısıyla biz Akdeniz deyince akla kardeşlik, barış ve burada Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla değişik din, dil ve mezheplerle insanları bir araya getirdik ve Akdeniz deyince akla barış geliyor, kardeşlik geliyor.
Atletli. Diğeri gömlekli. Lütfen dışarı alabilir miyiz arkadaşlar? Yarışmacımız olabilir. Görevliyiz. Görelim.
Bu da bizi güldürüyor. Bundan sonra Akdeniz hep gülecek.